Merhabalar, bugünkü videomuzda kısa çalışma ödeneği kapsamında ücret bordrosunun nasıl hesaplanması gerektiğini anlatmaya çalışacağım. Bildiğiniz gibi kısa çalışma ödeneği başvuruları başladı ve sonuçlar gelmeye başlıyor. Bununla ilgili mevzuatta şöyle diyor: 4850 sayılı İş Kanunu 40. maddesinde 24 ve 25. maddelerin 3. numaralı bendinde gösterilen zorlayıcı sebepler dolayısıyla çalışamayan veya çalıştırılmayan işçiye bu bekleme süresince bir haftaya kadar her gün için yarım ücret ödenir hükmü bulunmaktadır. Kısa çalışma başvurusunda bulunan işverenlerin uygunluk tespiti müfettişlerce yapıldıktan sonra İşkur kısa çalışmanın başladığı tarihi takip eden günden itibaren başlayarak 90 günlük sürenin ilk 7 günlük süresini yarım ücret ödenen dönem olarak kabul etmektedir. Haliyle kısa çalışma ödeneği de 7 günlük süreyi takip eden günden itibaren, yani en fazla 83 günlük süre boyunca verilmektedir. Şimdi bununla ilgili yaptığımız örnek bordroyu anlatmak istiyorum. 23 Mart 2020 tarihinde işveren kısa çalışmaya başvurmuştur örneğimizde. 1-23 Mart 2020 tarihleri arası için çalışanların normal ücret tahakkukü yapılacak. 24-30 Mart arası ise kısa çalışma ödeneği yapılacaktır. 31 Mart için de eksik gün bildirimi yapılacak ama ay 30 çektiği için Mart ayında eksik gün bildirimi yapılmayacaktır. Bununla ilgili asgari ücret üzerinden anlatmak istiyorum. Asgari ücret 2.943. Normal çalışmamız 1-23 Mart demiştik. 1-23 gün yani. Kısa çalışma yarısı ödenecek dediğimiz kısım 7 gün. Eksik gün sayımız 1. Normal çalışma tutarımızı bulurken 2.943 bölü 23 çarpı bölü 30 çarpı 23 diyoruz. Yani rakamımız bu. Kısa çalışma tutarında ise yine aylık brüt ücret bölü 30 çarpı kısa çalışma gününün yarısı. Yarım ücret olacağı için. Toplam brütümüz normal çalışma tutarı artı kısa çalışma tutarının toplam rakamı. SSK matrahımız, burada dikkat etmemiz gereken kısım şu: SSK matrahında asgari ücretin altında bildirim yapılamayacağı için SSK matrahımızı asgari ücret olarak kabul ediyoruz Mart ayı için. 30 gün olduğu için 30 günde de asgari ücretin altında bildirim yapamayacağımız için asgari SSK matrahını asgari ücret olarak alıyoruz. SSK işçi oranımız 14 dedik. İşte SSK işçi 2.943 çarpı %14. İşsizlik işçi yine SSK matrahı çarpı %1 oranımız, işsizlik işçi oranımız bu. Gelir vergisi matrahını bulurken ne yapıyoruz? İşte toplam brütümüz 2559 eksi SGK işçi primi eksi işsizlik işçi primi, yani 2158,20.
Gelir vergisi oranımızın %20 olduğunu kabul ettik. %15 olduğunu kabul ettik, pardon. Gelir vergisini bulurken de matrahımız 228 çarpı %15 323.73 bulduk. Damga vergimizde de yine toplam brüt tutarın binde 759'u buluyoruz. Kesinti toplamımızı da bulurken neydi? SSK işçi artı işsizlik işçi artı gelir vergisi artı damga vergisi tutarı. Toplam kesinti tutarımız bu. AGİ bekar olduğunu kabul ettik. 220.73 gelir vergisinden düşük olduğu için. Net ödememize gelince de toplam brüt eksi kesintiler toplamı artı AGİ tutarımız. Net ödememiz 2035.47. Nisan ayı bordromuzda ise artık kısa çalışmaya geçtiğimiz için normal çalışma günümüz yok. Eksik günümüz 30. Mayıs'ta 2943 yine kısa çalışmadayız. Normal günümüz 0, eksik günümüz 30. Haziran ayına geldiğimizde ise Haziran ayında 1-22 Haziran'ı arasında İşkur ödeyecek. Geriye kalan 23-30 Haziran günü 8 günlük ödemeyi de biz yapacağız. Bununla ilgili nasıl yapıyoruz? Normal çalışma günümüz 8 yapıyoruz. Eksik günümüz 22. Normal tutar 8 günlük tutar yazıyoruz. 8 günlük tutarı yazdık buraya. Evet, 8 günlük tutarımız bu. Toplam brütümüz 784.30. SSK matrahımız 8 günlük 784.30. Bunun işte işçi primi %14'ü 784.30'un. %1 işsizlik işçi. Gelir vergisi oranımız %15'te kabul ediyoruz. Gelir vergisi matrahımızı bulurken de yine ne yapıyorduk? Toplam brüt eksi SGK işçi eksi SSK işsizlik SSK işsizlik işçi primi. Gelir vergisi oranımızdan %15 dedik. Gelir vergimizi bulduk. Damga vergimiz 5.96. Kesinti toplamımızı buluyoruz. Nasıl buluyorduk? SSK işçi artı işsizlik işçi artı gelir vergisi artı damga vergisi. Burada AGİ'ye dikkat etmemiz gereken kısım, AGİ normalde bekar AGİ 220.73 fakat bu ayki gelir vergisi oranımız, gelir vergimiz 100.06 olduğu için AGİ'miz de 100.06'yı geçemez. O yüzden net ödememiz 661.12 oluyor. Şimdi bunların SSK bildirimleri nasıl yapılacak? Aylık hizmet birim bildirgelerinde onu söylemek istiyorum. Mart ayında günümüz 30, eksik günümüz 1 var dedik ama SGK gününü 30 bildirdiğimiz için eksik gün bildirimi yapmayacağız. Nisan ayında günümüz 0, eksik gün 30, eksik gün nedeni 18 kısa çalışma ödeneği diyoruz.
Mayıs ayında yine eksik gün, normal SSK günü 0, eksik gün 30, kısa çalışma ödeneği 18 eksik gün nedeniyle. Haziran ayında 8 günümüz var işveren tarafından ödenen. Eksik günü 22, kısa çalışma ödenen günler. Eksik gün bildirimi nedeniyle de eksik kısa çalışma ödeneğini seçiyoruz. Videonun herkese yararlı olmasını ümit ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.